Günaydın, hayırlı sabahlar. Deniz için hazırlandım. Sabah erkenden kalktım, namazımı kıldım, Kur'an'ımı okudum. Ondan sonra oturdum. Bizimkileri kaldırdım, kalkmadılar. Saat oldu sekiz, yedi buçuk sekiz. Ondan sonra dedim yani bu saate kadar acaba yürüyüşe mi gitsek? Ondan sonra denize mi gitsek? Denize geç mi gitsek derken en sonunda kararımız şimdi bu saatte denize gitmek oldu. Denize hani, e, yürüyüş yapıp gelip kahvaltıyı yapıp ondan sonra denize gitmeyi planlıyordum. Tam da planım yoktu da. Dedik ki şey, Miray kalk dedi anne şimdi gidip gelelim denize dedi. Öyle denize gideceğiz şimdi. Değilse Antalya'nın sıcağına dayanılmaz. Denize gidiyorsun, geliyorsun, şöyle bir ferahlık veriyor. Ve akşama kadar o sana yetiyor. Denize gitmezsen eğer böyle bir şey oluyor, yapış yapış oluyor falan. Rahat olmuyor yani, akşama kadar böyle bir sıkılıyorsun falan. Deniz bize bayağı bir rahatlatıyor. Yürüyüşüm de kaldı bu arada. Artık onu yürüyüş kaç gündür yapmıyorum zaten de. Spor yapıyorum ya. Yürüyüşe başlayacağız artık ya. Bu önümüzdeki hafta yürüyüş yapayım diyorum. Sabahları erkenden. Şimdi gidip güzelce yüzeceğiz. Oradan gelirken artık bir yerde oturup bir şeyler atıştırıveririz. Gelsen burada hazırlasan bayağı geç olacak. Onun için yollarda yiyip geleceğiz. Hazır mısınız?
Çay koysana ya.
Hı?
Çay koysana ya.
Saat sekiz oldu. İçecek misin?
Sen içiyor musun?
İçiyorum da yani sekiz oldu. beş dakikada iç o zaman. Mila içecek misin sen de? Ah. Çayımızı içip çıkacağız. Hadi bize afiyet olsun bakalım. Şöyle hazırız. Miray da çantaya havluyu koydu. Biz şimdi çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Layla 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 layla. Lay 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la düm tek tek.
Hani öyle bir şey mi?
Öyle bir şarkı var ya.
Lay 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 lay.
Televizyonda o şarkıyla yarışmıştık.
Ha?
Hadise'nin şarkısı var öyle. Lay la lay la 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 lay lay değil de düm tek tek. Düm tek tek. Şimdi ben spor yaparken öyle bir şarkıyla spor yapıyorum da. Şey zumba.
Sen yandan toplamışsın.
Ondan aklıma geldi. Hani
Ortadan değil buradan toplamışsın.
e kafanı çevirince öyle olur. E bugün de yandan olsun, ne yapalım. Hep de şey mi olacak ortada? Bak benim de şurası hep çıkıyor böyle.
Anne hep topuz yapıyorsun.
E çünkü ben şey e, denize
Ha, anne, anne araba gösteriyor orada kapını açık gösteriyor.
evet denize gidince şey, açılıyor ya topuz, onun için. Onun için öyle yaptım.
Baba araba kapı açılınca orada gösteriyor. Anne kemer. Baba kemer.
Vallahi saat sekize on var. Neyse sıcak olur deniz en azından. Soğuk oluyordu. Bugün so- sıcak sıcak gireriz.
Ay.
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım biz çıktık yola.
Anne kapını açık.
Geldik geldik, karavanların yanından geçiyoruz. Kaç tane karavan var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi. otuz herhalde, şurada bir elli tane var en az.
Yok be ya.
Gerçekten var.
Bir sürü mü ya?
E bir de bunun bu tarafı var, ileriye koyacağız.
Başka yer yok anne.
Beyaz arabanın yanına koyacağız.
Yok yok yok. Onun önünde şey var.
Var mı?
Oraya girmez, oraya girmez.
Ciddi mi? Hadi bakalım.
Of.
Hadi bakalım. Geldik geldik geldik.
Ay çok sıcak. Ay.
Bugün otuz beş derece.
Yuh.
Dün otuz yedi idi, bugün otuz beş.
Baba dur. Deniz çok güzel.
Appay. Appay. Hadi gel. Aldık mı her şeyimizi? Geliyoruz denize, atlayacağız şimdi. Hadi bakalım. Şöyle buradan deniz şöyle güzel görünüyor. Biz şimdi aşağı inelim. Haydi bakalım, görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Dal hadi dal.
Çıktık gidiyoruz artık. Rahatladık. Biraz yine soğuk ama daha deniz ısınamadı niyeyse.
Ha, o şey e, çantayı arabanın önüne koy, benim yanıma koy.
Dalga da var ama biz yine de yüzdük, yüzdük, yüzdük. Şimdi bir yerde kahvaltı yapacağız.
Denizin bütün tuzlu sularını yuttum ben.
Denizin bütün su sularını yuttu.
Bu bagaja koy.
Ondan sonra daha yüzecek, öğrenecek.
Battaniyeler nerede?
Aa, örtülere verin. Neyse ben bir kapatayım. Buraya oturalım değil mi?
Ne?
Nereye oturalım?
Buraya yani.
Şu güneş oturayım ben, güneş. Aa, geldik. Oturduk. Kahvaltımızı edecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neydi karıştı abi?
Çikolatalı açma mı?
Ha?
İki tane çikolatalı açma. Bir tane tam buğday simit. Yanına da e, domates, salatalık, peynir, zeytin.
Söğüş yapıyor.
Söğüşün yanında işte peynir, zeytin de olacak. Tamam. Bir de iki çay, bir tane de meyve suyu mu? Kayısılı. Bu kadar.
Evet.
Siparişimizi verdik. <laughs> Bizimkiler oturdu. Daltonlar oturdu oraya. Orada çiçek var. Orada masalar var. Bugün de boşmuş ha. Yine dünkü yere geldik de. İyi bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Evet, tam buğdaylı simitimi yiyorum çayla. Bizimkiler de çikolatalı açma yediler. Kahvaltımız böyle. Seni dışarıdan geldik, denizden geldik. Ben detoks yapacağım şimdi. Severim seni. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Ha gir.
Ben sana çay doldurmadım ha. Çay doldurmadım. Çay içecek misin?
İçeri.
Isındı, ben koydum kendime.
Açıyorum Miray.
Miray aldı bunu bana. Migros'a girdi. Oradan aldı. Şunu da A yüz birden aldı. İki tane filtre kahve.
Peçete yok mu aşağıya?
Ha?
Peçete yok mu?
Yok. Tuvalet kağıdı var. Peçete alacaktık. Unuttuk. Aa, havlu peçete bitti. Almayı unuttuk. Al işte. Ondan sonra kendine cips aldı. Dondurma aldı. Dondurmasını dolaba koydu mu?
Yiyor herhalde.
İyi. Sonra işte geldik. Oturduk dosta da güzelce kahvaltımızı yaptık. Bizimkiler çikolata alıp açma yedi yine. Ondan sonra ben de tam buğday simit yanına peynir, domates, zeytin yedim. Eve gelince kahvaltı hazırlama derdi yok. Yol üstünde bir yerde işte dosta da oturduk yedik. Biz geçen sene her gün sabah yürüyüş yapardık. Erkenden çıkardık. E, yürüyüşümüzü yapar. Yolda gelirken bir yerde oturur çayımızı içerdik. Sonra evde kahvaltı hazırlardım ben. Oradan simit poğaça alırdık. Öyle yapardık. Bu sene de hiç daha yürüyüş yapmadık. Hep spor yapıyorum işte. Yarın annem gelecek. Kızım. Annemle beraber gelecekler. Annem bizde kalacak artık. Şöyle toz. Öyle. Artık annemin yolda ne kadar spor yapabilirim? Ya da spor yapmayıp bir sürede önce bir şey sabahları erkenden yürüyüş yaparım belki. Sonra yüz spora başlarım. Falan filan. İşte bugünümüz böyle başladı. Güzelce denize gidince bizim için süper başlıyor. Gidiyoruz bir yerde de oturup kahvaltımızı edince daha güzel başlıyor. Bilmiyorum gün içerisinde ne yapacağım. Ben spor yapacağım. Artık yürüyüş yapmadığım için e, spor yapacağım. Temizlik falan yok. Çamaşırlar yığıldı kaldı. Onlar katlanacak. Doğru, çamaşır katlayacağım. Spor yapacağım. Herhalde bir yere gideriz Miray'la beraber dolaşırız. Haydi bakalım. Selamlar, sevgiler. Bugün böyle bizim başladı. Selamlar, sevgiler. Yorum yapan arkadaşlara teşekkürler. Ee, izleyen arkadaşlara teşekkürler. Yeni abone olan arkadaşlara teşekkürler. Önceden abone olan arkadaşlara hepsine teşekkürler. Selamlar, sevgiler. Allah huzur, mutluluk, iman versin. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Hayırlı günler.